Denizli Çal gezimize başladık. Hemen bir not aktarayım sizlere. Çalkarası üzümün anavatanının yanında aslında birçok ürünle de meşhur Denizli Çal. Biz nereye geldik? Bamya tarlasındayız şu anda. Efendim bamya tarlasında çalışanları gördük. Şu anda bamyanın da hasat zamanı, çalışma zamanı. Gördük çalışanları, onlara bir kolay gelsin diyelim dedik. Selam verelim ve bir de bamya ile ilgili sizlere bilgiler verelim istedik. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kim var yanımızda?
Ümmü Özkul.
Evet. Ümmü abla, şimdi tarlaya gelmişsiniz, çalışmaya başlamışsınız.
Evet.
Bu arada saatler 10-11 civarları. Yani daha öyle olmadı. Çok felaket yakıcı bir güneş. Bu sıcağın altında çalışmak hiç de kolay değil. Allah kolaylık versin.
İnşallah, sağ olun, Allah razı olsun. Hepimize Allah güç kuvvet versin. Çiftçinin işi zor. Her zaman işi zor. Biz sabah geliyoruz ezanla. Namazı kılınca hemen tarlaya gidiyoruz. 11'e kadar, 12'ye kadar ne zamana bitirirsek. Bitirince gidiyoruz. Ancak kahvaltı. Ondan sonra bu bamyemiz küçük küçük böyle.
Evet, hemen.
Şöyle küçük küçük. Onları tek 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 ipe diziyoruz. Oturuyoruz da. Eğer ikindine kadar onu bitirdik. Tarlada bamyemiz bitmediyse, bitiremediysek sıcak oldu çünkü. Geri bir daha geliyoruz. Akşam soğukluğunda bir daha topluyoruz. Böyle dizme, onu da tek tek diziyoruz. Öyle bamyanın işlemesi zor.
Şimdi Bamya'da gördük bunu.
Ama evet.
Bu arada ey ahali, sabah namazında hayat başlıyor burada. Yani saat 5-6 sularında hayat başlıyor. Hani birçoğumuzun bizim de böyle uyuduğu zamanlar, uykuda olduğu zamanlar.
Uykunun en tatlı zamanında. <laughs> Evet, öyle.
Evet, hakikaten. Şimdi bu ara çapa yapılıyor. Efendim toplamasını yapıyorsunuz.
Evet, ellerimizi kaşındırıyor. Eldiven koyuyoruz. Eldiven takmadığımız zaman deliyor hep böyle, derisini kaldırıyor.
Az önce gördük, eldivenler vardı elinizde.
Evet, onu şimdi çıkardık gideceğiz diye. Eldivensiz olmuyor. Yani erken başlayacağız. Zor yani, ne diyeyim, anlatın.
Evet. Evet, çalışmak tabii ki öyle.
Evet.
Şimdi bamyayı gördüm. Çok kaliteli, çok güzel bamyanız var.
Kaliteli ama emeğimizin karşılığını tam alıyoruz mu? Alamıyoruz bizce.
Evet.
Yerken alanlara belki pahalı gelir ama çok kilo olmuyor. Bir dekardan olacağı 20 kilo. 20 kilonun 150 liradan satsan kaç kilo? Kaç para tutacak? 5000 lira tutsa bile ona biz 2 ay önce, şimdi 2 ay oldu ekeli. 2 ayda çalışacağız, 4 ay. 4 ay her gün sabah ezanında geliyoruz.
Artık bilmiyorum, bizi zor kurtarıyor ama yapacak bir şey yok.
Bir de şöyle, bu sene yağışların havalarında yağış olmaması, kurak gitmesi sebebiyle atıyorum daha önce bir dönümde 80-100 kilo alınıyorsa şu anda 20-30 kilo galiba.
Aynen. Önceleri oluyordu. 80 kilo, 100 kilo bamya oluyordu. Şimdi o kadar olmuyor. En olsa 30 kilo.
Evet.
40 kilo. 40 kilo çok zor. 40 kilo oldu mu iyi oldu diyoruz.
Evet. Çalın bamyası meşhur. Çal bamyasını yemeyenlere buradan tavsiye ne?
Denemeleri lazım. Mutlaka denemeleri lazım.
Evet, özellikle düğüncüler efendim sofralarında bulundurmak isteyenler ısrarla çal bamyası yemek istiyorum desinler.
Etli bamya. Evet. Evet, bamyenin şifa, çok şifalı bir bitki. Bu açığı demin gördük. Çiçeği şekeri düşürüyor. Bamya açığı çiçeği çayı var, satılıyor. Bamya böyle toplarken mesela ben kendimden dizimde sıvı eksilmesi vardı. Doktora gittim. Özel ilaçlardan aldım ama bunu toplarken böyle koparıp yiyorum.
Evet.
O en güzel ilaç. Hepsinden iyi. Ben ondan şifa buldum.
Oo. Doğal antibiyotik diyoruz ya işte.
Evet. Aynen.
Doğalı burada. Onu da hemen söyleyelim. Şimdi gel istersen beraber nereye gidiyoruz? Bamyaların topladık.
Evet.
Çapasını yaptık. Efendim az önce böyle işçilerimizle beraber, çocuklarımızla, gençlerimizle beraber yaptık. Şimdi gidiyoruz. Çizim yapılacak galiba.
Evet. İğneyi dizeceğiz, ipe asacağız, kurutacağız.
Peki o zaman şöyle gidelim.
Tamam.
Bamyaların da çizilmesini, çalışmasını görelim. Oradan da sizlere bilgi aktaralım sevgili izleyiciler. Maşallah güneşin en sıcak yerinde bizleri tarlanın ortasına bıraktılar. Kendileri gelmişler böyle gölgede bamya ipe diziyorlar. Arkadaş biz orada yandık, bittik, tutuştuk böyle. Niye daha önce demediniz böyle mis gibi böyle oturduk, oh esiyor burası, hava serin, orada yandık böyle tarlanın ortasında. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. <laughs> Buraya gelmek için önce orada yanmak gerekiyor.
Ya şimdi
<laughs>
aa bak şimdi bu güzel. Önce yanacaksın kardeşim. Önce o sıcağı yiyeceksin, ondan <laughs> sonra.
Aynen, doğru.
Hak ettik mi şimdi yani?
Hak ettiniz şimdi.
Tamam o zaman gölgeyi hak ettik. Bir dakika abi, ne yapıyorum? Elimde şiş var. Burada jilet millet falan gördüm. Ya ben bamyanın yanına geldim de. Allah bak bak şimdi. Ha bak jiletle abi bu şişlere anlat bize. Şimdi şu anda burada ne yapılıyor?
Şu anda burada topladığımız bamyaları teker teker ipe diziyoruz kurutmak için.
Kışın yemek için yani, <laughs> satmak için.
Evet. Nasıl yapılıyor bu? Böyle şişe nasıl diziyoruz mesela? Bunların büyükleri var, küçükleri var filan.
Boy boy ayırıyoruz bunları büyük küçük olarak. Küçüklerini bir ayrı, büyüklerini bir ayrı diziyoruz.
Evet.
Fiyatına göre, yani boyuna göre fiyatı. Saplarını kesiyoruz jiletle.
Evet. Ben de zannettim ki geldiğimde karşımda şişli birisi var, yanında jilet var filan.
Yerken
<laughs> O demek ki <laughs> yani bamya için yani.
tabii ki yerken şu sap kısmında daha dikenli oluyor. Onlar rahatsız etmemesi için. <laughs>
Evet. Onun için oraları jiletle, şu görmüş olduğumuz kısımları jiletle alıyoruz.
Aynen.
Ne güzel. Peki şimdi şu anda bu tazesi.
Evet.
Kurutacağız.
Dizip kurutacağız. Daha sonra kuruttuktan sonra satacağız.
Evet. Şimdi bu taze hali şu anda mesela ben geldim buraya. Ya bir kilo canım çekti, şuradan eve bamya götüreceğim. Çok da güzel gözüküyor bu bamyalar. Çal bamyası, hançalar, hançalar değil mi? Hançalar bamyası. Arkadaş bir götüreyim evdekiler yesin falan dersem ne kadar fiyatı?
Şu an 40 TL civarı tazesi. Tazesi daha lezzetlidir tabii.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Ha, tamam şimdi nasıl?
Zevke bağlı diyorum. Bazıları kurusunu daha çok sever.
Tabii canım, kimi kurusunu kimi tazesini ama şu anda almaya kalksanız fiyatı 40 lira.
TL civarı, evet.
Ne kadar sürüyor kurutma aşaması? Şu anda astık zaten, kuruyanlar var orada.
2 haftaya kadar kurur.
2 hafta.
Evet. Şu an dizdiklerimiz 2 hafta, 3 hafta civarı kurur.
Ha, tamam. Peki. Şimdi ekranları başında izleyen izleyicilerimiz arasında lütfen beni her zaman olduğu gibi kusurumu artık görmemezlikten <laughs> gelin. Şimdi diyorlar ki orada o güzel bamyaları bize gösteriyorsun. Arkadaş canımız kaldı ya. Yemek isteriz şöyle taze taze. Nasıl ulaşırım acaba, bize de gönderirler mi istesek filan derseler. Gönderir miyiz?
Tabii ki.
Yeter ki isteyin.
Yeter ki isteyin. Taze taze, istediğiniz boyda, <laughs> taze toplanmış tarladan.
Türkiye'nin neresinde olursanız olun sadece hançalar size işte o kadar mesafede, çok yakın mesafede aslında. Onu da söyleyelim. Peki ve kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.
İnan insan şuradan böyle ben de aldım elime şiş filan, jilet bir şeyler yapayım filan diye de. Yani arkadaşlar güneşe olmazsa çıkmayalım. Burası iyi geldi böyle, buradan ayrılmayalım.
<laughs> Evet, evet.
Biraz da biz konuşalım da sen işle hadi bakalım.
Hadi o hadi o zaman, tamam eyvallah.
Hadi.
Hemen şöyle alıyoruz. Dur bakayım abi. Ha,
Biraz ay <laughs> düzgün düzgün yap biraz.
şiş bu abicim ya.
Olmuyor böyle.
Olmadı mı şimdi? Dur bakayım şöyle. Hemen al. Ama abicim benim de elimde şimdi küçük geliyor büyük geliyor falan şey yapamadık ki. Hemen aldığımızı şöyle şişliyoruz. Nerede jilet?
Evet, burada.
Aman eline dikkat.
Tabii tıraş için değil canım. <laughs> Yani bamya için bu da.
Bismillah.
Ne yapıyoruz şöyle?
Tamam yeter.
Yersin buradan.
Diyoruz, devam ediyoruz.